Evet, Kayseri'nin en güzel noktalarından birisi, en güzel ilçelerinden birisi Bünyan'dayız. Burada bir cam teras yapmanın çok güzel olacağını beraber değerlendirmiştik. Yazı şimdiden düşündüğümde Kayseri'nin buraya akacağını hissetmek çok zor değil. Yazın, daha doğrusu baharda Bünyan'ı bir başka yapacak. Hani bir sloganımız vardı. Bahar bir başka olacak diye. Bünyan gerçekten baharda başka olacak.